Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birinci bölümümüzü çekeceğiz. Ev tanıtacağız burada. Survivor yapıp oyun oynayacağız. Hayatta kalmaya çalışacağız. Şu şeyin adını bir değiştirelim. Ne koyalım? Bir köy olsun. Köy olsun. Çünkü ta şehri tam yapamadım. Diğerki bölümlerde sırayla ev yapacağım. Ev yaptım. Tanıtacağım o evi. Sonra direkt çıkacağım. Survivor'a geçeceğim. İşte biz bu evleri aslında sadece ben yapmadım. Bu kimin eviymiş? Bu benim Blockman Multiplayer'deki arkadaşım Hasan'ın evi. Bu ile bir yer yani şey yapmış, evi yapmış. İçine eşyalar koymuş mu? Eşyalarını koymamış. Adı yazmış sadece birisi kırmasın diye. Bu kimin eviymiş? Ahmet'in evi. O da iyi bir çocuk ama biraz hareketleri değişik yani. Evi güzel olmuş. Eşyalarını da yerleştirmiş. Ne koymuş? Oo, çok şey koymuş. Arkadaşlarla Survivor yapacağımız için eşyaları kullanacaklar ama ben onları kullandırmaya izin vermeyeceğim. Çünkü Survivor yaparken hile oluyor yoksa onları kullanırken. Şunun eşyaları alacağım da diğerleri durabilir zaten. Başka ha işte bu da bu evde hepimiz yaptıydık. Burası da fabrika. Fabrika, burada üretim şeyleri oluyor. Ta üretim şeylerini yapmadık. İçin ta döşeyeceğiz. Şu katlara ayıracağız. Burası pasta katı olabilir yani. Şurası robot üretme katı. Şurası ne katı olsun? Araba katı olur mesela. Öyle katlar yapacağız. Şuralar yollar. Yolları kıracağız. Siyah siyah şeyler yapacağız. Arabalar ne olacak daha? Kimin eviydi bak. Ha, burası da muhtarın evi. Ta köy olduğu için şehri ta yapmadık. İşte muhtarın evi de bu. Ta muhtarı yapmadık. Şimdi şurada size muhtarı yapayım. Evet, kahverengi yok, bunlar değil ya, neydi? Evet. Alalım. Bile olmuyor. Şuraya şöyle bir şey yapacağım zaten. Yani şurada muhtarla görüşmemiz için bir tane insan koyuvereceğim yani. Aslında mod yaparım da mod yapmak istemiyorum yani. Öyle evet, içine kötü hangisiydi bu yumurtaya şey diye insan şey ya. Şu muydu? Yok, bu değildi. Evet, buydu galiba. Yok, bu da değildi. Tek ölsün Allah, neydi bu ya? Evet, buydu. Oha ama ya. Öyle kahverengi gibiydi ama tam hatırlayamadım. Neyse artık.
Şimdi şeyleri alalım da. Neredeydi bu? Neredeydin? Allah o zaman budur. İşte bulduk sonunda ya. Tamam oldu işte. Mutlu ev bura kimin eviydi tam hatırlıyorum. He, bura kafe. Bunu da içini tam yerleştirmemiş arkadaş. İçine ta başlamış. Sonra bölümü kapatıyorum dedim ben. Ona göre yapmamış işte arkadaşlar. Şuralarda ne şöyle güzel güzel şeyler olacak. Şu yeşilleri üstüne koyacağız. Öyle şeyler yapacağız işte. Siz nereden geliyorsunuz anlamıyorum ben sizi ya. Allah ışınlanıyorsunuz abi. Hadi hadi sıkışma oraya. İlk size evleri tanıtacağız, sonra direkt Survivor'a geçeceğim. Tam tanıtmışım. Kendi evimde tanıtayım size. Burada benim evim işte. Adım Burak. Gördüğünüz gibi Burak. Burak'ın evi yazıyor. Şurayı da kıracağım. Televizyon yerim. Şurada bir şeyler yersek arkadaşlar öyle şeyler koydum. Bu da eşyalar işte. Şu da acil zombi baskını olursa diye ok. Kılıç neyi de koyacağım da daha koymadım. İşte bu kadar. Evde şuradan yolda yaptık. Ama yolları kıracağız da arkadaşlarla. İşte bu ya. Valla biz arkadaşlarla ev yapıyoruz. Bir tane adam bizim şifreyi çözmüş. Gelmiş her yere kırmaya çalıştı. Biz de engelledik. Attım arkadaş içeriden. Tamam sonra sürekli gelip diyor. Şifreyi de nerede öğrendiyse artık. Bilmiyorum. Benim evimde toplandıydık. Gerçek evimde. Burada biz Minecraft oynuyoruz. Adam bizden gizlice nereden büyüdüyse artık. Gelmiş oynuyor ya, anlamadım. Sonra bu işte ya. Neyse evet arkadaşlar, Survivor'a geçeceğim artık. Ama burada Survivor'a geçilmez artık. Çünkü ağaçtan yok. Nereden kılıç yapacağım? Bir yok var. Onu da olmaz artık. O yüzden çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi devam ettirebilirim ama ettirmeyeceğim. Çünkü zamanım yok. O yüzden diğerki bölümde görüşürüz.